Bu gelirken gördüğümüz ekibin sayısı artmış bu arada Şafa abi, haberin olsun altımızdaki.
Hmm, on üçüncü. Okey.
Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek.
Bas oğlum bas lan, iyisiniz amına koyayım. Bas lan, no mercy geliyor amına koyarım.
Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek. Benden iyisini bulacakmışsın yavrum, sen harbi aptalmışsın. İstemiyorum seni bundan sonra, çok soğudum vallahi kalsın. Artık benim derdim değilsin, yoldan geçen basic birisin. Hiç gelme suratına bakmam, öbür aptallar ölsün diri. Seni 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 çok istedim ama hep bana olmaz dedin.
Düştü, hepsi düştü orospu.
Şimdi gel benle fotoğraf çek. Bak bak gördün değişti devir. Devran döndü çarkları çevir. Hak hak hako artık business. Bir şey ister kapısına gelir. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek ya. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek.